Merhaba arkadaşlar, maalesef üzücü bir haber ile karşı karşıyayız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İsrail Sağlık Bakanlığı Pfizer-BioNTech aşısı ile kalp kası iltihabı arasında bağlantı ihtimali var dedi. Yapılan araştırmalara göre koronavirüse karşı aşılamada büyük bir başarı gösteren İsrail'de BioNTech tarafından geliştirilen COVID-19 aşısı olan genç erkeklerde az sayıda kalp kası iltihabı yani miyokardit görüldüğü bildirilmişti. İsrail Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Pfizer-BioNTech aşısı olan genç erkeklerde görülen miyokardit vakaların aşıyla yüksek ihtimalle bağlantısı olduğu belirtildi. Konuya ilişkin 3 uzman ekip tarafından başlatılan araştırma sonucunda elde edilen bulguları açıklayan bakanlık, İsrail'de Aralık 2020 ile 2021 Mayıs tarihleri arasında koronavirüs aşısı olan 5 milyondan fazla kişi arasından 275 miyokardit vakası tespit edildiği kaydedildi. Bakanlık, miyokardit tespit edilen hastaların çoğunun 4 günden fazla hastanede kalmadığını ve vakaların %95'inin hafif olarak sınıflandırıldığını ifade etti. Araştırmada BioNTech aşısının ikinci dozu ile 16-30 yaş arası erkeklerde miyokardit vakaları arasında olası bir bağlantı olduğu kaydedildi. Videomuzun sonuna geldik. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Aşıya inanıyor musunuz veya aşı olacak mısınız, olmayacak mısınız? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Tabii ki ülkemizin daha çabuk normale dönmesi için aşı da tabii ki en önemli bulgulardan biri. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.